Allah'ın kılıcı denilen sahabe.
Şey, Hazreti Ali.
Aslanı değil, kılıcı. Yine o da çok büyük bir savaşçıdır.
Ali Kılıç. Ali Kılıç da.
Hazreti Ali Aslanı derler. Allah'ın aslanı Hazreti Ali derler. Allah'ın kılıcı.
Hazreti Ali.
Allah'ın aslanı değil, Allah'ın kılıcı. O da yine çok güçlü bir savaşçı.
Zeyd bin Harise.
Yok değil.
Değil amcam.
Şey ya Hamza.
Hazreti Ömer.
O da değil. Allah'ın kılıcı.
Hazreti Adem.
Vallahi bilemeyeceğim.
Kılıçtan.
Kılıç, o Hazreti Ali'nin kılıcının adı Zülfikar.
Evet, Allah'ın kılıcı.
Ali diye biliyorum.
Seyfullah lakaplı sahabemiz.
Halid bin Velid.
Halid bin Velid.
Evet.
En büyük İslam coğrafyasının en büyük savaşçılarından biridir değil mi?
evet, Allah.
Başka bir bilgimiz var mıdır peki Halid bin Velid'le ilgili?
Yani güzel bir komutan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra gelen güzel bir sahabemiz ve komutanımızdır. Allah'ın kılıcı.